Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft diyorum, aga be, Roblox, aga be, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben gizemli karakter aldım. Şimdi Tara aldım. Tara'yla zorluk yaptık. Arkadaşlar, ben geliyorum. Şimdi konuşacağım derken öldüm arkadaşlar. Bakın, Tara aldım. 53 karakterim var. 58 de altınım var. Arkadaşlar, böyle karakterler. Böyle. Ben istiyorum. Piper 11 seviye yaptım. Git git bitmiyor işte. Colette açıyorum. 58 85. 27 elmas var. Şimdi ben para veririm. Ama çok para gider. Şimdi o da var. Ama para vermeyeceğim boş boşuna. Benim beynim yok. Var. Arkadaşlar, böyle. Şuradaki şeyleri alayım ben. Sen git git. Git sen. Sen git. Beni görüyorsan şu an şey yap. Kına yak. <laughs> Canlı yayınmış gibi hissediyorum. Tek. Of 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 of. Of Bali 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 Bali. Good. Böyle. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Good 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 good. Good morning. Good morning. İyi. Al lan al. Ne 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 ne. Oh yeah. Arkadaşlar, benimle takım almak istiyorsanız bu ID yazın. Hemen göstereyim. Bugün ama yarın olmaz. Bir saniye. Şunu açayım. Alalım mı? Aa, 9 elmas. Bakın nerede? Bakın bu. Takım kur, bakın. Arkadaşlar, adım da Cucu bu. Arkadaş atabilirsiniz. Böyle. ID'm de burada. Bu. Cucu. Çevrim içiyim arkadaşlar. Karakod da okutabilirsiniz. Arkadaş olarak. Karakod okutabilirsiniz.
Kargo okutabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaş ekleye basıp olabilirsiniz. Videoyu durdurup da yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de oluyor. Tamam. Bir daha yapayım. Tamam. Hadi girelim maça. Ya abi sapık mısınız siz? Tövbe. Tövbe estağfurullah. Şu adamı öldüreceğim. Gelin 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 gelin. Seni de öldürsem büyük bir iş açarım. Arkadaşlar şunu gelecek Max geldiği aldığı anda mega kutu açtık. Ya adam olmasa salak. Ya tövbe tövbe. Bir daha seninle olmayacağım arkadaş. Bilal. Bilal bunu izle. Sana göndereceğim bu ID'yi diğer takım olarak. He? Tamam. Sen neredesin? Pazarda mısın? Evet. Tamam. Arkadaşlar böyle. Zor. Zor. 100 400. Her gün savaşçıları kazanarak ödül alabilir. Ödüller 21 saat 36 dakika içinde yenilir.
Arkadaşlar sessiz kaldım. Bak şurada adam var arkadaşlar, şimdi onu öldüreceğim. Arkadaşlar Roblox videoları da açacağım. Atacağım. Gel buraya. Geliyorum geliyorum Zeki. Zeki abi. Ne oldu? Aramayın beni abi ya. Açmayacağım ki. Sen nereye kaçmaya çalışıyorsun? Arkadaşlar buraya bir şey yazdım. Kırmızı olsun. İngilizce bilenler varsa bunu bilir. Dur. Arkadaşlar bir saniye. Love ve İngilizce biliyordum ben, öyle aklımda. Heh. Bakın. Arkadaşlar ilk önce buraya basacaksınız. Sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya. Bakın ilk buraya lan küçücük nokta. İlk önce buraya, ondan sonra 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 buraya. Ama tam tutturmanız lazım. Bak. Tutamadığım için. Oha. Herhalde 30 olur. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Bye bye.